4 elde silah almayı unutuyorum. Silah aldım şimdi.
Ya bana götü kafa attı ya.
B'de düştü. Bir düşman.
Dolduruyorum.
10 numara 5 yıldız.
Görüşürüz. Silah var.
Düşman saldıran başlangıcında.
Biri gitti.
Spike yerinde.
B'deler B'deler.
A'ya kuralım ya. A var.
Bir düşman kaldı.
Lan çık çık. Abi sen ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Spike düştü. Paralandı.
Lan arka arka arka.
Bay bay hayalet bebe. Atlatıyorum.
İzliyor.
Ya hayır ya.
Hedefler tespit edildi.
Dünya bölündü.
A geliyorlar.
Yuh çelen.
Spike yerleştirildi.
Astra.
Yıl gözden uzak.
Çok güzel Astra.
Bölgeyi de savundum. Gerçekliği de.
Lan adamı öldürüp atsaydık ya.
Allah.
Topluyorum.
Berkay alıcı. Hele şu ya zahmet oldu.
İşi bitti.
Kusura bakma yok. Bence alamazsınız.
Bak nasıl yerde malan.
Oha.
Astra o ikinci bala götü oldu.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.